MEB'in yayınlamış olduğu 8. sınıflar için 11. testimiz kareköklü sayılarla ilgili 5. testimiz oluyor. Şimdi kök 1 artı kök 1 eşittir kök 2 demiş. Bunun doğru olup olmadığını gösterelim 1 için. Şimdi kök 1, kök 1 1 yapacak. Kök 1 de 1 yapacak. 1 artı 1'den burası 2 yapıyor. Yani kök 2 yapmıyor. O yüzden birinci ifademiz yanlış. 2'ye bakalım. Kök 120 artı kök 100 artı kök 121. 21 yapar mı? Şimdi burası kök toplama işlemi olduğu için kök 221 yapıyor. Bu da 21 yapmıyor. Yani 21'den farklı. O yüzden nedir? Bu da yanlış. Şimdi 3'e bakalım. 7 kök 5'ten 7 kök 5 çıkmış. Aynı sayıdan aynı sayı çıkarsa 0 olur. Yani doğru. 3 doğru. Şimdi 4'e bakalım. 4 kök 3 artı 5 kök 3 eksi kök 3. Kök 3 parantezine alalım. 4 artı 5 eksi burada bir tane var. Kök 3. 4 5 tane 9 1 çıkarsa 8 kök 3. Yani bu ifademiz de doğru. 3 ve 4 doğru. Cevabımız Denizli. İşlemin sonucu nedir demiş bize. Şimdi ortak parantez alacağız. Kök 3'leri kendi arasında, kök 5'leri kendi arasında. Kök 3'lü olanlar kendi arasında. Kök 5'li olanlar kendi arasında. Kök 3'leri alalım ortak paranteze. 4 katsayılar yazıyoruz. Eksi 5 kök 3. Kök 5'li olanlar, bunun katsayısı 1. Diğerinin katsayısı da 5.
4 eksi 5'ten eksi 1 yani eksi kök 3. 5 1 de 6, 6 tane kök 5. Evet, cevabımız bu. Eksi kök 3 artı 6 tane kök 5. Bunu şu şekilde de yazabiliriz. 6 tane kök 5 eksi kök 3 şeklinde de yazabiliriz. Cevabımız A. A ve B birer pozitif tam sayıdır demiş. Kök A artı kök B 4 olduğuna göre A artı B en çok nedir demiş. En çok demiş. A ile B pozitif tam sayı olduğu için şimdi ifademizi yazalım. Bir tanesini en büyük vereceğiz. Diğeri en küçük çıkacak. Şimdi B yerine 0 yazamıyoruz. O zaman B yerine ne yazacağım? En küçük 1. 1 yazarsam çünkü sonuç 1 yapacak. Kök A buradan kök 1'in değeri 1 yapıyor. Buradan da kök A'mız 9. Kök A 4 eksi 1'den 3. A değerimiz de buradan 9 çıkacak. Yani B değerimiz 1. A değerimiz 9. Toplaysak bunları en çok 10 yapıyor. Yani cevabımız A. İşlemin sonucu aşağıdaki hangisidir demiş. Şimdi bunları dışarı çıkaracağız. 3. Kök 18'i 9 çarpı 2 olarak yazıyorum. Kök 128'i 64 çarpı 2 olarak yazıyorum. Eksi 3 çarpı kök 50'yi 25 çarpı 2 olarak yazıyorum. Sonra ise 9 dışarı 3 olarak çıkıyor. 3 çarpı 3 kök 2. 64 8 olarak çıkıyor. 8 kök 2. Eksi 3 çarpı 25 dışarı 5 olarak çıkıyor. 5 kök 2. Sonra çarpıyoruz. 9 kök 2. 8 kök 2. 3 kere 5 15 kök 2. Kök 2 ortak parantezine alıyoruz. 9 artı 8 eksi 15 kök 2. 9 8 ile 17 15 çıkarsa 2 kök 2 yapıyor. Yani cevabımız A. Aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş. Tek tek inceleyelim. Birinciyi soldan yapalım. Eksi kök 3 artı 4 kök 3 artı 7 kök 3. Kök 3 parantezine alacağız. Burada eksi kök 3 dediği zaman önünde eksi 1 katsayısı var. O zaman eksi 1 katsayılarımız artı 4 artı 7 kök 3. Bu da 7 4 7 11 1 çıkarsa 10 kök 3.
Yani birinci ifademiz doğru. 2'ye bakalım. Kök 2, kök 2, kök 2 ne yapıyor? Bu 3 tane kök 2 yapıyor. Katsayıları 1 olduğu için bunun katsayısı da 1. Bunun da katsayısı 1. Bunun da katsayısı 1. 1, 1, 1. 3 tane kök 2 yapacak. 18'de zaten 3'ü içeri gönderirsek 3 içeri 9 olarak geçecek. 2 ile çarparsak 18, yani kök 18 yapacak. İkinci ifademiz de doğru. 3'e bakalım. Yani C'ye bakalım. 2 kök 11'den 2 kök 11'i çıkarırsak, yani katsayılar aynı olduğu için kök içleri de aynı. Kök 11 parantezini aldık. 2 eksi 2 zaten 0 yapıyor. 0 çarpı kök 11'den sonuç 0 yapıyor. Yani ifademiz doğru. O zaman diğer ifademiz yanlış oluyor. Şimdi bunların kök içleri aynı olmadığı için toplanamaz. Yani yanlış. Kök içleri nedir? Kök 2 var burada. Burada da kök 3 var. Dolayısıyla kök içleri aynı olmadığı için ne yapamayız bunları? Toplayamayız. O zaman D yanlış. Altıncı sorumuzda bize çevrelerin farklı olanını soruyor. Tek tek çevrelerini bulacağız. Şimdi A için çevreyi bulalım. Çevre toplayalım. Kök 3, 2 kök 3, kök 12 artı kök 12. Şimdi bu ikisi katsayısı 1 olduğu için toplarsak 3 kök 3 yapacak. 12'yi de 2 tane kök 12 yapacak burası da. Şimdi bunu devam ettirelim. 12'nin çarpanları nedir? 4'e 3. 4 dışarı 2 olarak çıkacak. 2 çarpı 2'den 4 kök 3 olacak. Toplarsak 3, 4 daha 7 kök 3 yapacak. B için bakalım.
Çevreler 6 tane var. Burada düzgün altıgen olduğu için çevre yani kök 3, kök 3, kök 3, kök 3, 6 kök 3 yapıyor. C'ye bakalım. İkişer tane var. Her birinden ikişer tane. O zaman çevrelerimiz 2 çarpı kök 3 artı 2 kök 3. İçeriği toplayalım. 2 çarpı burası kök 3, 2 kök 3'ler 3 kök 3 yapar. Çarparsak 6 kök 3 yapıyor. En son şuna bakalım. Kök 3'lerden 3 tane, 4 tane var. Kök 3'lerden kaç tane var? 4 tane var. 2 tane de burada var. 6 yapacak. Yani kök 3, kök 3, kök 3, kök 3 artı 2 kök 3. Toplam 6 tane yapıyor. Farklı olan seçenek A seçeneği. 7 tane olduğu için cevabımız A. 7. sorumuz. Üçgen bir tam sayıymış. Buna göre üçgeni bulunuz diyor. Şimdi burada üçgen ortak parantezini alacağız. Buradaki katsayımız 1. Şimdi ifademiz şu. Burada parantezi alamıyoruz. Kök içeride olduğu için, bu içeride olduğu için tek tek seçenekleri koyalım şimdi. O zaman 9 kök 3 eksi kök 3'ü bulalım. Pardon, 9 kök 3 A'yı koyduk, 9'u koyduk. Kök 9. Bu da ne yapar? 9 3 olarak dışarı çıkacak. 9 kök 3 eksi 3 yapıyor. Dolayısıyla bu ifademiz olmuyor. A değil. Şimdi B'ye bakalım. 12 koyalım. 12 koyarsak ifademiz 12 kök 3 eksi 12 oldu.
12'yi parçalayalım. 12, 12 kök 3. 12'yi de 4 çarpı 3 olarak yazalım. Buradan da ifademiz 12 kök 3. 4 ile 2 olarak çıktı. 2 kök 3. Dolayısıyla 12 kök 3'ten 2 kök çıkarsa 10 kök 3 yapar. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Diğerleri zaten sağlamaz. 10. sorumuz x artı y'yi sormuş bize. X'i bulalım hemen. Kök 200 artı kök 2 eksi x eşittir 0 demiş. Kök 200'ü hemen eksi x'i karşıya atalım x olarak. Kök 200'ü 100 çarpı 2 olarak yazdık. Artı kök 2. Buradan da 100 dışarı 10 olarak çıkar. 10 kök 2. Bir tane kök 2 ile toplarsak 11 kök 2 yaptı. Şimdi diğerini bulalım. Y eksi kök 18 eşittir eksi kök 2. Eksi kök 18'i karşıya atalım. 18 karşıya geçti. 9 çarpı 2 de 18. Eksi kök 2. Buradan da y değerimiz 18, 9, 3 olarak çıktı. Bir tane kök 2 çıkarsak 2 kök 2 yapacak. Bizden x artı y toplamı soruluyor. X'imiz bizim 11 kök 2 idi. Y'miz de 2 kök 2. Topladık. 13. 13 kök 2 yapacak diyecektik de burada y için yanında 7 kök 2 varmış. Onu da yazalım. Şimdi şunu karşıya atalım. Bunu da karşıya atmıştık zaten. Y'yi tekrar bulalım. Y eşittir kök 18 düzeltme yapıyoruz. 9 çarpı 2 artı olarak geçti. Bu da eksi olarak geçti. Eksi kök 7 7 kök 2 eksi kök 7 kök 2 eksi kök 2 var bir de burada. Buradan da eksi 8 kök 2 gelecek. Yani şurada düzeltme yapacağız. Şimdi burada eksi 8 kök 2. Burası 3 kök 2 yaptı zaten. Eksi 8 kök 2'yi çıkarırsak 3'ten 8 çıkarsa eksi 5 kök 2 yapacak. Şimdi x'imizi 11 kök 2 bulduk. Y'miz de eksi 5 kök 2. 11'den 5 çıkarsa 6 kök 2 yapacak. Cevabımız C seçeneği olacak.
Alanı 200 metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin diyor kenar uzunluklarının oranı 2/5 olduğuna göre diyor. Bu bahçenin çevresi kaç metredir demiş. Şimdi bir tane dikdörtgen çizelim. Oran 2'ye 5 ise burası 2A iken burası da 5A olacak. Ve alan. Alan için yapmamız gereken şey alan ikisinin çarpımıydı. 2A ile 5A'yı çarpacağım. 10A kare yapacak. Bu da 100'e eşitmiş. Eşitliği yazıyoruz. 10A kare eşittir 200. Buradan da 10'a bölersek A karemiz buradan 20 çıktı. A kare 20 ise A'yı bulacağız. A da kök 20 yapıyor. Kök 20 de 4 çarpı 5 2 kök 5 yapıyor. Bizden çevreyi sormuş. Çevre ikişer tane, her kenardan ikişer tane var. O zaman 2 ile çarpacağım. 2 ile çarpacağım. Birer tane alacağım. 2A, 5A, 7A, 2 ile çarparsak 14A yapıyor. A yerine de 2 kök 5 yazalım. Buradan çevremiz 28 kök 5 birimi metre. Cevabımız Denizli yani. İşlemin sonucu nedir demiş bize. Paydalar eşitleyeceğiz. 2, 3, 6, 4'ün ortak katı 12. Bunu 3 ile, burayı 4 ile, burayı 6 ile, burayı da 2 ile. 6 ile çarparsak 6 kök 3. 4 ile çarptık. 4 kere 2 8. Eksi 8 kök 3. 2 ile çarptık. 10 kök 3. 3 ile çarptık. Eksi 3 kök 3. Paydamız 12.
Şimdi 6 10'da 16, 8 eksi 3'ten çıkarma işlemi yapacağız yani. Toplama çıkarma. 6 eksi 8 artı 10 katsayıları alıyoruz. Eksi 3 kök 3 bölü 12. Şimdi 6 10'da 16, 16'dan 8 çıkarsa 8, 3 daha çıkarsa 5. Yani 5 kök 3 bölü 12. Bakıyoruz, cevaplarımız da A'da var. 9. sorumuz kök 128 bölü kök 9. İşlemini yapacağız. Kök 128 şöyle yazalım. Parçalayacağız bunu. Kök 64 çarpı 2. Kök 9 dışarı 3 olarak çıkıyor. Kök 98'i parçalayacağız. 49 çarpı 2 olarak. 50'yi de parçalayacağız. 25 çarpı 2. İşlemi devam ettirelim aşağıdan. 64 8 çıktı 8 bölü 3 çarpı kök 2. 49 7 olarak çıktı. 25 5 olarak çıktı. Kök 2 parantezine alıp işlem yapacağız. 8 bölü 3. Şimdi 7'den 5 çıkarsa 2 yapacak. 2 kök 2. Şimdi paydaları eşitleyelim. 3 ile genişletiyorum. 8 3 kere 2 6. Paydamız da 3. Ortak paydamız da 3. Çarpı kök 2. 8 6 14. Kök 2 bölü 3. Bu da bizim cevabımız C seçeneğinin olduğunu gösteriyor. Yukarıdaki şekilde alanı 108 cm kare olan karenin içerisindeki alanları diyor 27 cm kare, 12 cm kare olan kareler çıkarılmıştır. Buna göre diyor şeklin çevresi kaç santimetre karedir demiş.
Şimdi buralarda karelerimiz varmış, çıkarılmış. Bir kare de burada var. Şunlara A, A diyelim. Şunlara da B, B, B diyelim. Şimdi B, B, B 27 yapıyor. Neymiş? Alanı. Alan için şunu kullanıyoruz. B çarpı B, B kare 27. O zaman B buradan kök 27. 9 çarpı 3, o da 3 kök 3 yapıyor. B'yi bulduk. Şimdi A'yı bulalım. A için 12 santimetre kareymiş. Yine alan A kare 12 santimetre kare. A için kök 12. O kök 12'nin değeri 4 çarpı 3. Buradan da A'mız 2 kök 3 çıkacak. B değerimizi de bulmuştuk yukarıda. 3 kök 3. Şimdi büyük şekilde bunlar da burası C, burası da C, burası da C. 108'miş. Yani C kare 108, C de buradan kök 108. O da 36 çarpı 3. O da C'miz buradan 6 kök 3 santimetre çıkacak. Bize şeklin çevresi soruluyor. Çevresi. Çevre için, şeklin çevresi için 4 tane C'den neyi çıkaracağız? Bir tane şurada B çıkacak. Bir tane de burada A çıkacak. B eksi A. 4 tane C. 4 çarpı 6 kök 3. Bir tane B. Bir tane B değerimiz 3 kök 3. Bir tane daha 2 kök 3. 4 kere 6 24 yapıyor. 24 kök 3. 3 2 daha 5 tane kök 3.
24'ten 5 çıkarsa 19 kök 3 yapacak. Son bir kontrol yapalım. Evet, burada bunları çıkarmayacağız. Bunları çıkarmayacağız. Bunu buraya taşıdık. Bunu da buraya taşıdık. Yani çevreye 2 tane A, 2 tane de B ekleyeceğiz. Şimdi normal çevreye C var, C var. B'yi yukarı taşırsam bir C de buradan oluştu. A'yı aşağıya taşırsam bir C de buradan oluştu. O zaman 4 tane C var. 4C. Yanlarda fazlalık var. 1B, 1B, 2B var. 1A, 1A, 2A var. Evet, bunları bulacağız. 4C. C yerine 6 kök 3 yazıyorum. 2 tane B, 2 tane A. B yerine 3, 2 tane 3 kök 3. A yerine de 2 kök 3. 2 tane 2 kök 3. 4 kere 6 24 kök 3. 2 kere 3 6 kök 3. 2 kere 2 4 kök 3. 24 6 34 de 34 kök 3 yapacak. Cevabımız buradan C seçeneği çıkıyor. Evet, güzel bir soru bu.